Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar, size videolarda şöyle like green screen yapmayı göstereceğim. Buradan böyle bir sürü var. Bunları yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak bunu seçiyoruz. Bunu indirmesi de göstereceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şunu böyle atıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle indirebilirsiniz. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Herkes biliyordur diye düşünüyorum. Kopyalıyorsunuz. Save from net girip bunu buraya yapıştırıp buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu. Şimdi bu bizim bir böyle bunu böyle yaptık gördüğünüz gibi. Böyle yapıyoruz. Bunun için Camtasia Studio'yu indirdik. Hemen bunu indirdik. Açılıyor. Şimdi bekliyoruz açılmasını. Bir dakika. Girdi. Tamam. Şimdi hem arka fon müziğini yapmayı göstereceğim hem bunu göstereceğim. Şimdi bunu buraya atıyoruz. Şimdi hepsini indirmeyin. Bu olsun, bazılarını kabul etmiyor. Şöyle 3 tane açıyoruz burada. Sonra şuradan bir tane video indirelim başlayalım. Ne indirelim? Ne indirsek? Şimdi benim videolarım var mı? Bakayım şöyle. Şöyle bir çektiğim böyle. Şimdiki attığım yok. Ne yapsak? Ben bir video böyle bir video bulayım, size getireyim, öyle yapsak daha olur. Arkadaşlar yeniden geldim. Şu an videomuz iniyor. Önceki Wolf Team 3. bölüm sinirlenmiştim. O videoyu şu an indiriyorum. Bu iniyor. Şimdi bir de arka plan müziğini de yapacağız. Şu iyidir. Bunu yapalım. Şimdi çok ses çıkmasın diyorsunuz. Bir dakika, bunu bir buraya şöyle burada kalsın. Şarkımızı da buraya şöyle yolluyoruz. Video inmiş inmiş. Şunu kapat. İndirilenler.
Buraya gelip bunu da buraya atıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Zor yerlere gelmeye başladık. Şarkımızı buraya atacağız. Tam böyle atın, yoksa şuna aynı bitişik. Ya da dur şöyle. Şimdi audio görüyorsunuz. Bunu sesini azaltmak istiyorsanız, az ses çıksın diyorsanız şurayı azaltıyorsunuz. Onu birazdan göstereceğim. Çok çıksak diyorsanız şunu yapabilirsiniz. Şöyle 95'e kalsın. Şimdi videoya geliyoruz. Şunları bir sil. Bunları sonra yapabiliriz. Şurada bunlar kalacak artık. Şimdi şunu attık. Bunu nereye gelmesini istiyorsanız. Burası şimdi böyle olmayacak. Bak burada transition yazıyor. Burada buraya Visual Protection'a geliyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Şu tolerance var. Onu 70 yapıyorsunuz. 70. Arkadaşlar geldik. 70 yapıyorsunuz. Ve sonra şuraya yeşil olmazsa buraya yeşil yapıyorsunuz. Ve böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arka plan müziğine geçeceğiz. Şimdi bak burayı anlatıyorum yani. Şurada Visual Protection yazıyor. Ben şimdi yaptım. Orayı normale döndü. Visual'e döndü. Normalde bura böyle değil. Buradan Visual Protection'ı buluyorsunuz. Tıklıyorsunuz, öyle yapıyorsunuz. Şimdi arka plan müziğine geçiyoruz. Bunu şöyle tam buraya getirin. Ben öyle yapacağım. Buna tıklıyorsunuz. Geldik. Şimdi izliyoruz yani. Bakın çok ses çıkıyor. Ben böyle hiç sevmiyorum. Buraya geliyorsunuz. Aydayı bir 50 yapalım. 50 yaptık. Yine çok geliyor. Bunu biraz daha kısıyoruz siz. 30 yaptık. Sesim duyulmuyor daha. Böyle bir 12 yapalım. Yine daha çok. Bir 5. 5 en iyi bak. Bence biraz daha kısalım ne diyelim. Burada 2 yapalım. En iyisi 2. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi yeniden başlatıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Arka planı bakın şöyle kısabilirsiniz. Buraya gelip bunları kısabilirsiniz. İsterseniz bunu da kısabilirsiniz. Bunu da yani şöyle bak. 15 yaptık başı. Bunu biraz daha ses çıkar. Ya da bakın şöyle sessiz yaparsanız daha güzel olur bence. Bak bir dakika. Şöyle daha mantıklı. Benden böyle daha iyi. Benden böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum ama siz daha böyle sesi %100 çıkmasını istiyorsanız eğer istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunsuz.